Arkadaşlar bugün sizinle beraber e, şöyle bir kanal izleyeceğiz. Görüyorsunuz değil mi? E, bunun bir videosunu izleyeceğiz. Hemen başlayalım. İndi, İngiltere canavarı ve İngilizce vakası, dedektif vakaları. Yani hep birilerini öldürüp falan filan videoları, dedektif vakaları çekiyorlar. Dennis Dowell diye biri herhalde. Yanlış okumuş olabilirim. Oraya boş verin. Ee, videoya bak geçelim. Şu ışığı kapatsam aynen böyle e, e, yazı e, yani üstteki yazı okunmasına gerek yok. Ben size göstereyim. Başlayalım. Kapattım ışığı. üç, iki, bir.
on dokuz Eylül iki bin yirmi birde Derbyshire polisi en sert kolluk kuvvetlerini bile derinden etkileyecek üzücü bir çağrı aldı. Olay yerine vardıklarında akıllarından çıkmayacak bir manzarayla karşılaştılar. Killamarsh'taki evin içinde hamile bir anne olan Terry Harris ile on üç ve on bir yaşlarındaki iki çocuğunun cansız bedenleriyle karşılaştılar. Trajik bir şekilde bir gece önce evde kalan on bir yaşındaki arkadaşları da hayatını kaybetmişti. Olay yerinde kurbanların çekiçle vahşice saldırıya uğradığı ve Terry'nin kızının cinsel istismara maruz kaldığını gösteren işaretler vardı.
Arkadaşlar başlıyor.
Bu iğrenç suçtan sorumlu canavarın otuz iki yaşındaki Damien Bendall olduğu tespit edildi. Polis onu suç mahallinin yakınında bulduğunda az önce işlediği vahim ve iğrenç eylemlere rağmen garip bir şekilde sakin görünüyordu.
Yeah, I, I don't know what happened.
All right, come, come, come to me.
Um,
Mate, have you got anything on you that you shouldn't have?
no, there's no weapons or nothing.
Right.
Right, do you want to just want to undo your coat? And have you, have, have you, have you armed yourself?
Yeah.
Have you, have you got a, have you stabbed yourself, mate?
You have. I can see, see blood on your hands.
Yeah.
All right, stand here, stand here, stand here. Stand here.
Right, we told you, I know what's gonna happen to you now, mate.
So,
Well, I know it's gonna happen. I'm gonna go to prison, obviously, but again.
We just... Wow, what have you done? Have you done something to anyone else?
Yeah.
What have you done?
I've murdered four people.
Damien Bendall altı Ocak bin dokuz yüz doksanda doğdu ve Swindon, Wiltshire'da büyüdü. Geçmişindeki her şey uyuşturucu bağımlısı ve sık sık suça karışmış bir aileden gelen işlevsiz bir bireye işaret ediyordu. Damien'ın da ailesinin izinden gitmesi uzun sürmedi. O büyürken yaşadığı mahalleyi ve dükkanları rahatsız etmek, hayvanlara işkence etmek ve öldürmek, hırsızlık gibi küçük suçlar işlemek de dahil olmak üzere çeşitli antisosyal davranışlarda bulundu. Gençlik yıllarına girdiğinde eroin ve kokain bağımlısı olmuş ve giderek artan uyuşturucu açlığını doyurmak için daha şiddetli suçlara yönelmişti.
Haziran iki bin onda Damien'ın vahşi doğası bir kez daha karanlık yüzünü gösterdi ve kolay bir hedef arayışına girerek evine yalnız giden bir adamı soymaya kalkıştı. Adam onun girişimlerine direnince eşyalarını çalmadan önce adamı dövmeye başladı. Saldırının izleri Damien'ın söz konusu suçun gerekliliklerinin çok ötesinde güç ve aşırı şiddet kullandığına dikkat çekiyordu. Adam bilincini kaybettikten sonra bile saldırısına devam etmişti. Saldırının sadist doğasından zevk aldığı ve başkalarına acı çektirmekten zevk aldığı açıktı. Damien Bendall sonunda yakalandı ve üç yıl hapse mahkum edildi. iki bin on ikide serbest bırakıldıktan sonra Damien dikkat çekmemeye çalışsa da çok geçmeden başı bir kez daha kanunla derde girdi. Haziran iki bin on beşte Swindon'daki bir mağazayı soymayı hedeflemişti. Dükkan oldukça sessiz olduğu ve sadece altmış iki yaşında biri tarafından işletildiği için burayı kolay bir hedef olarak gördü. Ancak Damien dükkan sahibinin gücünü hafife almıştı. Bıçağını çekip kasadaki parayı vermesini istedi. Fakat dükkan sahibi tezgahın arkasında tuttuğu golf sopasını aldı ve içgüdüsel olarak Damien Bendall'a doğru savurmaya başladı. İş yeri sahibinin cesur tepkisinden korkan Damien eli boş olarak olay yerinden kaçtı. Olay derhal polise bildirildi ve polis Damien'ın peşine düştü. Üzerindeki baskıyı hisseden Damien sonunda teslim oldu ve Ağustos iki bin on beşte bir kez daha üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ekim iki bin on sekizde Damien bir kez daha hapisten çıktı. Fakat özgürlüğü kısa sürdü. Serbest bırakıldıktan sadece birkaç hafta sonra tahliye koşullarına uymadığı ve aşırı alkol kullanımı nedeniyle tekrar cezaevine gönderildi. Bir yıl daha cezaevinde kaldı ve Ağustos iki bin on dokuzda bir kez daha serbest bırakıldı. yedi ay sonra Mart iki bin yirmide Damien Bendall otuz beş yaşındaki Terry Harris ile tanıştı. Terry kısa süre önce on dört yıllık eşinden yani on üç yaşındaki John Paul ve on bir yaşındaki Leslie adlı iki çocuğunun babasından ayrılmıştı. Yeni bir başlangıç arayışıyla popüler arkadaşlık sitelerine yöneldi ve burada yolu kısa süre sonra katiliyle kesişti. İkili arasındaki ilişki oldukça hızlı ilerledi ve tanıştıktan sonraki birkaç ay içinde Damien, Terry ile birlikte yaşamak üzere Sheffield'a taşındı. Suçlu geçmişi konusunda dürüst olmasına rağmen Terry ona tamamen vurulmuştu ve hayatını düzeltmek için ikinci bir şans hak ettiğini düşünüyordu. Fakat ne yazık ki hayatını yoluna koymak Damien'ın hiçbir zaman planının bir parçası olmamıştı. Terry'nin yanına taşınır taşınmaz sorunlar da başladı. Damien'ın aslında yine polisten kaçtığı ortaya çıktı. Mayıs iki bin yirmide Terry ile arkadaşlık sitesinde tanıştıktan sadece iki ay sonra alkol ve diğer uyuşturucu maddelerin etkisi altındayken Swindon'da bir arabayı ateşe verdi ve polis onu yakalamasının an meselesi olduğunu biliyordu.
Terry ile birlikte olmak için Sheffield'a taşınmayı bu kadar çok istemesinin nedenlerinden biri de buydu. Terry'nin internette tanıştığı Damien, onun ve çocuklarının yanına taşınan adamdan çok farklıydı. Bir işte çalışmayı reddediyor, bunun yerine Terry'den ailenin geçimini sağlamasını bekliyor, kendisi ise kalan az miktardaki parayı alkol ve uyuşturucu alışkanlığını körüklemek için çarçur ediyordu. Terry'nin arkadaşları ve ailesi de ondaki değişiklikleri fark etmeye başladı. Daha içine kapanık ve daha güvensiz hale geldi ve her zaman her koşulda fazla temkinli davranıyordu. Damien onun nereye gittiğini ve kimlerle görüştüğünü kontrol ediyor, hayatının her yönüne sahip olmaya çalışıyordu. Terry'nin annesi birçok kez araya girmeye çalışarak kızına Damien'dan ayrılması için yalvardı. Ancak Terry annesine Damien'a aşık olduğunu söyledi. Kısa süre önce Damien'ın çocuğuna hamile olduğunu öğrenmesi işleri daha da karmaşık hale getirmiş görünüyordu. Terry iyi günde de kötü günde de Damien'la birlikte olmaya karar vermiş gibi görünüyordu. Her ne kadar kötü gün daha olası görünse de. iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında polis nihayet Damien Bendall'ı bir kez daha yakaladı. Bir yıl önceki kundaklama suçundan dolayı izini bulmayı
Yani bu vallahi hapishaneye girse çıkamaz vallahi. Öyle bir suçlu.
başardılar ve Damien'ı hemen tutukladılar. Yargıç karşısına çıkarıldı ve cezasının bir parçası olarak şartlı tahliye raporu uygun bir cezayı değerlendirmesi için mahkemeye verildi. Raporun amacı hakime Damien'ın önceki suç geçmişi, yeniden suç işleme olasılığı ve toplum için oluşturduğu tehlike hakkında doğru bir arka plan sunmaktı. Bu oldukça kötü bir rapor olmalıydı. Çocukluğuna kadar uzanan uzun bir suç listesi vardı. Şiddet geçmişi vardı ve daha da şaşırtıcı olanı önceki şartlı tahliye memuru Damien'ın kadınlar ve çocuklar için risk oluşturduğu ve hatta reşit olmayan çocuklara bakıcılık yaptığından şüphelenildiği konusunda uyarıda bulunmuştu. Önceki şartlı tahliye memuru tarafından aleyhinde sunulan bilgilere rağmen bunların hiçbiri hakime verilen rapora bile girmemiş gibi görünüyordu. Bunun yerine yeni şartlı tahliye memuru hakime Damien'ın sabıkalı bir geçmişi olmasına rağmen değişmek istediğine dair işaretler gösterdiğini ve rehabilite olabileceğine inandığını, hatta eşine veya çocuklarına ciddi zarar verme riskinin düşük olduğunu söyledi. Bu güzellemelerle dolu raporun bir sonucu olarak yargıç, Damien'ın cezasının ertelenmesine ve hamile eşi ve çocuklarıyla birlikte ev hapsinde tutulmasına karar verdi. Eylül ayının on yedisindeki hafta sonu Terry ve çocukları için alışılmadık derecede sakin başlamıştı. Damien her hafta sonu gittiği uyuşturucu partisine yine gitmişti. Bu yüzden Terry evde çocuklarıyla yalnızdı ve onlara Damien'ın davranışlarından uzak, ihtiyaç duydukları huzur ve sessizliği sağlıyordu. Kızı Lacey o akşam en yakın arkadaşını da misafir etmişti ve her şey yolunda gidiyordu. Ertesi sabah çocuklar erkenden kalkıp evin dışında tatlı bir tezgah kurmaya karar verdiler.
Ve Terry'e kanser araştırmaları için para toplamaya çalıştıklarını söylediler. Mutlu bir şekilde geçen gün neredeyse bitmek üzereydi ve Lacey'nin arkadaşının eve dönme vakti gelmişti. Lacey ile geçirdiği zamanın tadını çıkaran Connie hafta sonunu henüz bitirmeye hazır değildi. Bu yüzden annesine mesaj atarak bir gece daha kalıp kalamayacağını sordu. Annesi kabul etti ve arkadaşları buna çok sevindi. O akşam Connie'nin annesi kızıyla düzenli olarak iletişim halindeydi. Hatta iyi geceler dilemek için ona mesaj bile atıyordu. Aile yatmaya hazırlanırken birdenbire her şey kötüye doğru gitmeye başladı. Gecenin bir yarısı Damien üç günlük kokain aleminden dönmüştü. Tam olarak ne olduğu ya da bir tartışma çıkıp çıkmadığı bilinmiyordu. Ancak Damien saat dokuz otuz
Arkadaşlar bu Pangos değil yani, başka bir kanal.
ile on arasında ev halkının her bir üyesine bir çekiç ile saldırdı. Terry ve karnındaki doğmamış bebeğini saldırmaya başladığında çocukların hepsi ondan saklanmak için evin farklı yerlerine kaçtı. Damien evin içinde oda oda dolaşarak çocukları arıyor ve onlardan birini bulur bulmaz çekiç darbeleriyle defalarca kafalarına vuruyordu.
Evet abi, bizim burada arayayım mı? Ben arayayım.
on bir yaşındaki Lacey'e saldırdıktan sonra Lacey ölmek üzereyken onu alıp annesinin odasına götürdü ve burada ölmek üzere olan annesinin önünde ona cinsel istismarda bulundu. Küçük Lacey'e bu alçaklığı yaparken kendisini izleyebilmek için karşısına bir ayna da koydu. Damien Bendall evin dört üyesini de öldürdükten sonra içinde çocuklardan birinin oyun konsolunun da bulunduğu ve daha fazla uyuşturucuyla takas etmeye gittiği bir çantayı taşırken güvenlik kameralarına yakalandı. Daha sonra yakındaki bir dükkanda bir kez daha güvenlik kameralarına yakalandı. Fakat hiçbir panik belirtisi ya da birkaç saat önce işlediği vahşete dair bir belirti göstermedi. Damien daha sonra bir taksiye binerek Terry'nin evine döndü ve şoföre ürkütücü bir şekilde çılgın bir gece geçirdiğini söyledi. Terry'nin evine vardığında onun cep telefonunu kullanarak polisi aradı.
Um, basically, I need the police and the ambulance now because um, I've killed four people.
Okay, just hold the line. Bear with me.
Yeah, I, I don't know what happened.
Alright, come, come, come to me.
Right.
Mate, have you got anything on you that you shouldn't have?
Kendisi söylüyor.
Right.
Right, do you just want to undo your coat?
Pick it up
And have you, have, have you, have you armed yourself?
Yeah.
Have you, have you got?
You have.
A, have you stabbed yourself, mate?
I can see, see blood on your hands.
Yeah.
Anywhere else?
Just my chest, uh, four inches in with a, with a knife.
Bu ne kadar rahatlık be.
Yeah, and one on the stomach. I bled quite.
Him with his said
Right, do you want to take what?
I bled quite a lot.
Yeah.
Can we go
stabbed himself
No, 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 just stay there, stay there.
down inside? I just don't want to be in front of them.
We just want to check who's
Is that right?
All right, just round the corner.
Right, stand here, stand here, stand here. Stay there.
Right, we've told you, I know what's going to happen to you now, mate.
Stand up.
Well, I know what's going to happen. I'm going to go to prison, obviously, but again.
We just... Why, what have you done? Have you done something to anyone else?
Yeah.
What have you done?
I've murdered four people.
He's being calm and compliant, but he's got some stab wounds to his chest. They're not oozing blood, but he's saying that uh, his family are inside and that he believes he has murdered them.
Do you want to go?
Are you alright for me to go in?
Yeah, yeah.
Damien, at zero seven forty-seven hours, I'm arresting you on suspicion of murder. You don't have to say anything, but it may harm your defence.
Ee,
Do not mention when questioned something later on in court, and if you do say, it may be given in evidence. Your arrest is necessary to protect you from harm, to prevent your disappearance, for a prompt and effective investigation.
arkadaş arkadaşlar çok güzel bir video şu an. Video.
Okay? I'm going to get you up, we're going to put you in the back of the van. Stand up.
yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir'de Damien Bendall dört cinayet ve bir tecavüz suçunu kabul etti.
Bendel'miş arkadaşlar. Adını okuyamadım kişi.
Terry Harris, on üç yaşındaki John Paul, on bir yaşındaki Lacey ve Lacey'nin on bir yaşındaki arkadaşı Connie Gant'i öldürdüğünü itiraf etti. Ayrıca Lacey'e tecavüz ettiğini de itiraf etti. Mahkemeye
Oh, her şey var.
onlara çekiçle saldırdığını söyledi ve kurbanlarının hiçbirinin saldırılarına karşı şansı olmadığını belirtti. Mahkeme işlediği suçtan dolayı kendisine ömür boyu hapis cezası verdi. Yani şartlı tahliye imkanı olmaksızın hapiste kalacak. Ocak iki bin yirmi üçte Denetimli Serbestlik Kurulu'nu denetlemekle görevli olan Denetimli Serbestlik Müfettişliği, Damien'in davasının ele alınış biçiminde ciddi başarısızlıklar tespit etti. Raporda Denetimli Serbestlik Hizmetlerinin Damien'i ilk mahkeme raporundan toplum içindeki gözetimine kadar her aşamada değerlendirmesinin ve yönetiminin kabul edilemez bir standartta olduğu ve gerekenin çok altında kaldığı belirtildi.
Arkadaşlar bu Pangos değil. Pangos'a benzetenlerin payla başı ama ben Pangos kanalı da var bir.
on dokuz Eylül iki bin yirmi bir'de Derbyshire Polisi
İyi, baştan da açtım. Bu ne? Ben şey açık değil. Bu kanal. <clears throat> Ben niye sürekli bir yer... Bu Pangos değil. Bu başka bir kanal. Benim bulduğum bir kanal daha, bir tane daha kanal. Ee, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.